Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH. Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH, solunum yollarının kronik ve ilerleyici bir şekilde daralması ve akciğerlerin hava akışının kısıtlanmasıyla karakterize olan bir hastalıktır. KOAH, genellikle sigara içimi gibi uzun süreli solunum yolu tahrişine maruz kalma sonucu gelişir. Diğer nedenler arasında hava kirliliği, mesleki maruziyetler ve genetik faktörler bulunabilir. KOAH'ın belirtileri ve semptomları şunları içerebilir. Kronik öksürük, özellikle sabahları ve balgam üretimi ile birlikte sürekli devam eden öksürük. Nefes darlığı, günlük aktiviteler sırasında veya dinlenme halinde bile nefes alma güçlüğü. Balgam üretimi, sürekli veya aralıklı olarak balgamın üretilmesi. Göğüs sıkışması veya hırıltılı nefes alma. KOAH, ilerleyici bir hastalıktır ve zamanla semptomlar kötüleşebilir. Tedavi, semptomların hafifletilmesi, hastalığın ilerlemesinin yavaşlatılması ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesi üzerine odaklanır. Tedavi planı genellikle aşağıdaki unsurları içerebilir. Sigara bırakma, sigara içen KOAH hastaları için en önemli adım, sigarayı bırakmaktır. Sigara içiminin tamamen bırakılması, hastalığın ilerlemesini yavaşlatabilir ve semptomların hafifletilmesine yardımcı olabilir. İlaç tedavisi, bronkodilatörler, solunum yollarını genişleten ilaçlar ve inhaler kortikosteroidler, iltihaplanmayı azaltan ilaçlar gibi ilaçlar kullanılabilir. Solunum egzersizleri, solunum egzersizleri ve solunum kaslarını güçlendiren egzersiz programları, nefes alma ve nefes verme süreçlerini iyileştirebilir. Oksijen tedavisi, ileri evre KOAH hastalarında oksijen tedavisi kullanılabilir. Solunum rehabilitasyonu, solunum rehabilitasyonu programları, KOAH semptomlarının yönetimi, aktivite seviyesinin artırılması ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesine yardımcı olabilir. KOAH'ın ilerlemesini yavaşlatmak ve semptomları kontrol altında tutmak için düzenli doktor kontrolleri ve uygun tedavi planının takibi önemlidir. Ayrıca, hastaların tetikleyicilerden kaçınması, sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemeleri, beslenme, egzersiz, stresten uzak durma ve solunum yolu enfeksiyonlarını önlemek için aşıları yaptırmaları önerilir.